Sayın seyircilerimiz, bu hafta yepyeni bir programla daha karşınızdayız. Köy Odası programı bu hafta Türkiye'nin havuç deposu olan Kaşınhanı'nı sizler için tanıtacak. Bu hafta iki tane köy tanıtacağız. Bunun bir tanesi Kaşınhanı, bir tanesi Çarıklar. Aslında köy dediğim bu iki tane beldemiz ilk önce köy olarak biliniyordu. Daha sonra belediyelik oldu. Ama şu anki pozisyonda Konya Büyükşehir Belediyesi'ne ait Meram Merkez ilçesine dahil mahalle olarak biliniyor. Şimdi Türkiye'nin en büyük havuç depolarından bir tanesi olan Kaşınhanı'ndayız. Kaşınhan'ı bugün sizler için tanıtmaya başlıyoruz efendim. Sayın seyircilerimiz, Kaşınhan'ın İstasyon Mahallesi'ndeyiz. Kaşınan İstasyon Mahallesi muhtarımızla beraberiz. Şimdi Kaşınan bölgesi iki mahalleden oluşuyor. Bir tanesi İstasyon Mahallesi, diğeri Yeni Mahalle. Ee, şimdi e, İstasyon Mahalle muhtarımızla e, tanışacağız. Kaşınhan'ı bize muhtar gözüyle anlatacak. Efendim, kendinizi bize tanıtır mısınız?
Kaşınan İstasyon Mahalle Muhtarı Nurettin Yüce.
Nurettin Bey, Kaşınan deyince biliyoruz havuç akla geliyor. Ama biz sizden öncelikle Kaşınhan'ın şöyle bir kuruluşundan itibaren küçük bir bilgi alsak. Kaşınan nasıl oluşmuş? Biliyoruz şu anda bir mahalle, aslında köy diyoruz. Daha önce köydü, sonra belediye oldu, sonra mahalleye döndürüldü. Şöyle bir Kaşınhan'ı sizin ağzınızdan bir tanıyalım.
Kaşınan'ı malum e, Bulgarların Müslümanlara zulmünden dolayı e, bin dokuz yüz otuz altı yılında e, yine böyle bir zulümde göçmen almış. otuz altı yılında devletimiz tarafından belirlenen otuz sekiz yılında otuz sekiz hane olarak bizim buraya Kaşınan bu şekilde kurulmuş. E, verilen araziler ve evler münasebetiyle daha sonra e, Bozkır, Hadim, e, bu dağlık bölgelerimiz dediğimiz yerlerden göç almakla e, hızlı bir şekilde gelişen bir yer.
Evet, şimdi Kaşınan önce Bulgar göçmenleriyle kuruluyor. Daha sonra bizim Konya'mızın dağ bölgesi dediğimiz Bozkır ve Hadim bölgelerinden vatandaşlarımız buraya geliyorlar. Burada tarım yapmak için yerleşiyorlar.
Evet.
Ve ciddi de bir tarımla uğraşıyorlar zannediyorum. Çalışkan insanlarımız burada Çiftçiliklerine başlıyorlar. Peki havuç Kaşınhanı'nda nasıl başlıyor? Nasıl bir gelişim süreci izliyor?
Havuç e, daha önce uzun havuç olarak ekiliyordu burada. E, sadece macur pazarı dediğimiz, Konya'mızın macur pazarı dediğimiz e, yerde çuvallarla pazarcılık sistemiyle başlanılan ve daha sonra burada bir Mehmet abimiz var, Mehmet Türe diye. Bu şeker havucu dediğimiz yenilen şimdiki mevcut olan havucu yirmi dönüm olarak ekiyor. Bundan yirmi beş sene önce ya da yirmi yıl önce yirmi dönüm olarak ekiyor ve bundan büyük bir gelir elde edildiği için halkın geneli bunu ekmeye başlıyor.
Bir kişinin havucu burada ekmesiyle başlıyor.
Evet.
Tabii ki buradan da herhalde uygun bir verim ortaya çıkınca burada havuç kendine ciddi bir yer buluyor. Peki nasıl oldu peki Türkiye'nin aşağı yukarı en büyük havuç deposu, en çok havuç ekilen yer ve en çok havuç üretilen yer ki dünyaya da buradan ihracat yapılıyor. Bu, bu kadar gelişimi nasıl sağladık? Biraz da bunlardan bahsedebilir miyiz?
Maalesef e, Türkiye'mizin ve dünyaya ya da ihraç e, edilen malların yüzde seksenini Türkiye genelinde Kaşınhan'dan elde etmemize rağmen bu Kaşınhan'ımızın reklamsızlığından dolayı, e, bir kooperatifleşmemiz olmadığından dolayı e, sadece giden mallar e, Türkiye genelinde Hatay bölgesinin ihracatçıları tarafından pazarlandığı için marka sıkıntımız var. Nasıl bir marka sıkıntımız var? Hatay menşeli gidiyor. Konya'dan gidiyor ama üzerlerinde poşetlerimizin ve ambalajlarımızın üzerlerinde Hatay, Antakya diye yazar. Bu bizim için büyük bir sıkıntı.
Şimdi efendim ben şöyle bir bilgi aldım köyümüzden. Dediler ki köyümüzün normalde nüfusu iki bin ile üç bin arasında ama çalışma dönemleri içerisinde, yani şu anda o dönemlerin içerisindeyiz. Bugün belki hava soğuk olduğu için biraz az çalışanlar var ama on bine kadar nüfus çıkıyor dendi. Şimdi bu kadar bir çalışma ortamı içerisinde görüyorum ki havuç konusunda bir organize yok, bir dernekleşme yok. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, Kaşınhan'ın gerçek nüfusu e, dört bin dört bin beş yüz civarıdır. Her iki mahalle olarak. E, biz burada her iki mahalleyi ayırdım etmeksizin e, dört bin dört bin beş yüz diyoruz. E, Kaşınhan'ı tüm kabul ediyoruz.
Dışarıdan gelen çalışanlardan bahsediyorum.
Çalışanlarla birlikte
Yani o kadar nüfus artıyor, o kadar çok burada iş alanı var, o kadar çok da havuç üretiliyor ve ihracata da gönderiliyor. Biraz evvel de söyledik, Türkiye'nin havuç deposu ama bununla alakalı bir dernek dahi yok.
evet.
Ben özellikle bunu merak ediyorum. Bu konuda ne demek istersiniz?
E, maalesef belirli bir e, birliğimiz var. Havuç Birliği adı altında. Fakat e, her ne hikmeti ilahi ise faal vaziyette değil. E, bunun bir an önce faaliyete geçmesi lazım, kooperatifleşmemiz lazım. Fakat e, maalesef burada birlik beraberliği bir türlü sağlayamadık. Birkaç kez e, teşebbüs etmemize rağmen olumlu bir sonuç elde edemedik. Herkes ben kendim yaparım, kendim yapmakla bu şekilde çözümü buluyorum dedi. Bu şekilde böyle gidiyoruz şimdilik ama iyi bir sonuç değil. Sonucumuz iyiye gitmiyor. Kesinlikle ve kesinlikle bir an önce birliğimiz ya faaliyete geçmesi lazım ya da kooperatifleşmemiz lazım. Hele hele kesinlikle buradan çıkan ürünlerin Kaşınan İstasyon Mahallesi ya da Yeni Mahalle olarak Meram Konya olarak çıkmasını en büyük temennim benim. Yani özellikle evet, sezonun başlangıcında bir toplantı yapılarak bunu vatandaşlarımızla birlikte toplu bir karar alarak Kaşınan Meram Konya diye giderse bu ürünlerimiz buradan çıktığı, bu ürünün buradan işlenildiği belli olacak ve e, dünyaya ya da e, yurt içindeki genel herkes Kaşınan'ı bu şekilde daha iyi tanıyacak diye düşünürüm.
Peki muhtarım, siz bu kadar ticari alan içerisinde Konya bölgesinde siyasilerimizden veyahut da devletimizden bir beklentiniz var mı? Veya isteyip de alamadığınız bir isteğiniz, arzunuz var mı? Veyahut da şöyle sorsak, siyasilerin size bakış açısı nedir? Size yardımları nedir? Bu konuda da bir görüşlerinizi alsak.
E, tabii ki siyasetçilerimizin ve e, yetkililerimizin bizlere yardım etme gayretleri var ama yeterli değil. Nasıl? Bugün havucumuza bir teşvik meclisimizden kesinlikle biz bekliyoruz. Başbakanımızdan, bakanlarımızdan, milletvekillerimizden, Konya milletvekillerimizden ve e, Konya'mızın Büyükşehir Belediye Başkanımızdan, Meram Belediye Başkanımızdan, yetkili e, şeylerden biz teşvik için kesinlikle bu yardım talebinde bulunuyoruz yani. E, daha iyi ilgi. Yaklaşık günlük buradan e, hesapladığımız zaman yirmi ton üzerinden hesaplasak e, yüz kamyona yakın ya da seksen elli altmış kamyon günü geldiği zaman ürün çıkıyor. Bu ürün maalesef dediğim gibi yani Antakya menşeli çıkıyor. Kesinlikle buna sahip çıkmamız gerekiyor. İşte en küçük birim olan biz muhtarlıklar, bizim üstlerimiz belediye başkanlarımız, Bunlardan milletvekillerimizden ve bakanlarımızdan, başbakanlarımızdan bu konuda yardım talep ediyoruz tabii ki.
Evet. Sayın seyircilerimiz, havuç konusunda gerçekten çiftçimiz e, biraz e, sıkıntılı. E, hem siyasi olsun hem hükümetlerden olsun destek bekliyorlar. Burada günlük yüz kamyona yakın ürün buradan çıkabiliyor. Bunun karşılığını hesap ederseniz çok ciddi bir çalışma alanı mevcut. Ama birlik yok, dernek yok, ciddi bir organize yok. Ee, bu konuya duyarlı olan siyasetçilerimizin el atması gerekiyor. Efendim şimdi Kaşınhan bölgemizde kırık çıkıkçı olarak tanınan, yıllardır bilinen, çok eskilerden itibaren gelen Konya bölgesi ve havalesinin tamamıyla tanıdığı bir abimizle beraberiz. Şimdi kendisinden bu konu nasıl oluyor, nasıl gelişiyor bilgiler alacağız. Hacı abi, bize kendinizi tanıtabilir misiniz efendim?
Ben kendim Veysel Sağıroğlu'yum.
Veysel amca, biz biliriz eskilerden beri herhangi bir sıkıntısı olan insanlar Kaşınhanı'nda kırıkçı var, çıkıkçı var derler ve buraya gelirler. Sizleri ziyaret ederler. Bize bu işi nasıl yapıyorsunuz? Eskiden gelen bir e, bildiğim kadarıyla bilgi bize bir anlatır mısınız?
Eskiden gelen anne, anne annemizden kalmış bir şey bu. Annemizden kalmış bir şey. Anladın mı? Kolun kırılmış geliyorsun. Belin kırılmış geliyor. Yani bel fıtığı.
Bel fıtığı, evet.
Ha, bel fıtığı. Anladın mı? Ona da ilaç yaptırıyoruz. İnşallah düzeliyor ve düzeltiyoruz da yani. Düzeliyor, düzeltiyoruz da yani.
Evet, bu annenizden gelen bir bilgi.
Annemizden gel, annemizden.
Siz o şekilde devam ediyorsunuz.
Tabii annemizden gelme bir şey.
Peki gelen kişiler öyle e, meccanen mi çıkıp geliyor yoksa ellerinde bir film buna benzer şey oluyor mu?
Hayır. Film de oluyor, öyle de geliyor. Öyle de geliyor.
Yani benim e, bir tarafım ağrıyor dediği zaman siz ona bakıp neresi kırık çıkık biliyorsunuz.
Yani ben zaten o nere, neresi neresi bozuk, neresi zaten sağ bacağı tutmaz, sol bacağı tutmaz. Be, bel fıtığından. Anladın mı?
Evet.
Bel fıtığından sağ bacağı, sol bacağı tutmadı mı muhakkak şimdi bizim yani erkeklerin ağır yükten olur bel fıtığı, kadınların doğumdan olur.
Ha, evet, evet.
Ha, bacıların doğumdan olur. Geldi mi işte onlar da Allah'ın izinden düzelip gidiyorlar. Başka bir şey yok.
Peki beline bir masaj mı yapıyorsunuz? Nasıl bir işlem yapıyoruz efendim?
Masaj değil, kuyruğundan, kuyruğunu, kuyruğunu düzeltiyoruz.
Ha, evet, o şekilde.
Kuyruğu o, o şekilde kuyruğunu. Zaten kuyruğumuz yamuldu mu tamam. Da muhtarın da yamulmuş, onu da düzeltmişik.
<laughs> Evet. Efendim peki bel haricinde başka türlü kırıklar da geliyor mu veya çıkıklar oluyor mu?
Kolun kırılmış.
Evet.
Bazı böyle olur. Burasını yaparsın, şurasını yaparsın. Anladın mı? Buradan yaparsın. Belli olmaz. Nereden ne olacak? Şuradan kırılır, buradan kırılır. Çocukların olur.
Evet. Kırıkları alçıya mı alıyorsunuz?
Tamam, almayız. Yapıyoruz onu.
Karton martonla bağlayıp gönderiyoruz.
O şekilde tutuyor.
Bu on gün, ha, on gün sonra bir daha isteriz. Beni iki üç kere görecek ama. iki üç kere görecek. Uzaktan da gelse görecek, yakından da gelse görecek. iki üç kere görecek beni.
Günde kaç kişi sizi ziyaret ediyor?
Belli olmaz, belli olmaz. De sabahtan beri beş kişi gelmiş. Bazı on kişi gelir, bazı yirmi kişi gelir. Belli olmaz o. Anladın mı?
Bunun bir e, sizde şifa kaynağı olarak, yani ha ücret sormadım.
Bizde ücreti, bizde ücreti yok. Bizde şimdi aynı. Bizde kaynağı bu. Mesela kaç kişi gelmiş? Bir gün on kişi gelmiş, beş, bir ekmek parası aldık mı tamam bize yetip gidiyor. Öyle bana yüz lira vereceğim, beş yüz lira vereceğim. Hiçbir kimseye söylememişim de söylemem de. Tabii. Parası olan var, olmayan var.
Evet. Yani bunun bir ocak olarak mı telakki? Bu vatandaşlarımız böyle derler ya, hani burası bir ocağıdır derler.
Tabii ocak, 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 ocak. Biz
Siz el aldınız annenizden.
şimdi biz doğduk, annem kıskasına öğrenmiş, biz doğduk, annem kırıkçı.
Evet.
Bulgarya'dan ben göçmenim. Bulgarya'dan gelmişik. Burada da onu yürüttü yürüttü. Der ki annem öldü. Biraderle bize kaldı. Birader öldü. Bize kaldı şimdi işler. Başka bir şey yok.
Evet. Efendim gördüğünüz gibi kırık çıkık ocağı diye tabir edilen Kaşınhan'daki bölgemizdeki hacı abimiz annesinden daha sonra abisinden el aldığını söylüyor ve o şekilde burada hastaların kırık ve çıkıklarını tamir ettiğini bize ifade ediyor. Doğru mu efendim?
Korkmayın. Yani sadece köyde değil. Etrafa da yaygınlık var. Teşin az evvel şeyden geldi. Niğde'den geldi. Burada da çay içtik gene. Anladın mı?
Evet, sadece Konya değil diğer bölgelerden de.
Diğerden de gelir. Nereden duyduysa oradan gelir. İzmir'den gelir, şuradan gelir, buradan gelir.
Evet.
Bilenler. Sen şimdi düzelince bu arkadaşı söylersin, o da buraya geliyor. Sen de gelsin, gelmeyen de gelmesin. Onu kayrık. Biz de kocadık, belki de elimde onlar gelese kadar <laughs> ölürüz. <laughs>
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. Görüşürüz. Sağlıcakla. Efendim şu anda bir havuç tesisindeyiz. Havuçlar tarladan toparlandıktan sonra römorklarla burada yıkama alanına getiriliyor. Buraya boşaltılan havuçlarımız burada yıkanıyor. Yıkandıktan sonra yan taraftaki ayrıca bir yıkama bölgesi var. Bu bölgeye havuçlar aktarılıyor. Yıkama makinelerinde dönerli bir şekilde suyla yıkanıyor. Yıkanan havuçlar Öbür taraftaki bantın üzerine aktarılıyor. Bantın üzerinden de havuç paketleme tesisi olan içeriye bantla beraber havuçlar alınıyor. Efendim banttan işleme tesisi içerisine alınan havuçlar bant üzerinde hareket ederek çalışan işçilerimizin önüne dökülüyor. Burada bayanlar bu havuçları toparlayarak belli bir dizayn içerisinde paketlerin içerisine alıyorlar. Şimdi bu paketlemeyi yapan çalışan kardeşlerimizle bu iş nasıl oluyor, nasıl yapılıyor kendileriyle bir görüşeceğiz. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Selver.
Selver Hanım, şimdi burada bir e, işlem yapılıyor, bir paketleme yapılıyor. Bu bunu nasıl yapıyorsunuz? Ne zamandır yapıyorsunuz? Bize böyle bir havucu anlatır mısınız?
Havuç çık buraya geliyor sabahtan işte geliyoruz. Yıkanıp önümüze dökülüyor. Biz de kat paket başı katıyoruz burada.
Yıkanmış havuzlar, havuçlar bu şekilde, yıkanmış havuçlar bu şekilde geliyor. Siz dökülüyor buraya. Siz de bu şekilde paketlere katıyorsunuz.
Evet.
Evet, ne zaman işe başlıyorsunuz? Ne kadar süre çalışıyorsunuz?
Sabah saat sekizde dokuzda başlıyoruz. Akşam saat beşte alt aman üçte gidiyoruz.
sekiz saat bir mesai aşağı yukarı yapıyorsunuz.
Evet.
Peki efendim ne zamandır bu işi yaparız?
Bayağı on beş yirmi senedir yapıyoruz.
yirmi yıldır çalışıyoruz, bir ekmek parası kazanıyoruz. Memnun muyuz işimizden?
Memnunuz.
Şimdi biliyoruz Kaşınhanı Türkiye'nin bir havuç deposu. En çok havuç buradan çıkarıyor. Şöyle bize havucu anlatırsanız, sizin gözünüzle havuç denince ne anlıyoruz? Tarladan çıkışı ve buraya gelişi hakkında.
Tarladan geliyor işte. Tarladakiler ayrı e, şey ekmeğini kazanıyor. Biz burada aynı ekmeğimizi kazanıyoruz. Herkes yararlanıyor bundan.
Herkes bir ekmek alıyor diyorsunuz.
Evet, herkes bir ekmek al- alıyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ ol, siz de sağ olun.
Efendim paketlenen havuçlar burada çalışan arkadaşlarımız tarafından ağızları kapatıldıktan sonra e, nakliye olmak üzere kamyona yükleme yapılıyor. Şu anda bu tesisin sahibi arkadaşla bir aradayız. Kendisini tanımak istiyoruz. Efendim bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Kaşınhanı çiftçilerinden Adem Pullu. Bu havuç işiyle uğraşıyoruz. Havuç, turp, ondan sonra lahana, bu işlerle uğraşıyoruz.
Adem Bey, bu sene ne kadar havuç ektiniz?
Bu sene Konya dönümüyle yetmiş beş dönüm havuç ektik.
yetmiş beş dönüm havuç ektiniz. Şu ana kadar ne kadarını kaldırdınız? Ne kadar tarlada havucumuz var?
Şu ana kadar kırk beş dönümü kaldırmış bulunmaktayız. otuz dönümde havuç var tarlada.
Bu kalan otuz dönüm havucu ne kadar bir sürede daha kaldırabiliriz?
kırk beş yani hava şartlarına bakar. kırk beş elli gün civarında.
Tabii ki havuç genelde e, kış ayları içerisinde e, kaldırıldığı için bayağı da zahmetli oluyor zannediyorum.
Evet.
Şimdi bu bugün mesela hava çok soğuk. Don olayları ortaya çıktığı zaman nasıl yapıyoruz?
Bu e, donanımlar olduğu zaman naylon var. Yani naylon örtüyoruz. Yani o da masrafı arttırıyor yani naylon masrafı.
Tarlanın üzerine komple o zaman naylon mu seriyor?
Evet. Evet.
Ama bu çok büyük bir maliyet getiriyor zannediyorum.
E, kiloda elli bin lira bir şey yapıyor yani.
Şimdi bu yüklenen havuçları nereye, kime satıyoruz?
Bu yani her tarafa gidiyor ya.
Yani şu anki yüklediğimiz havucu siz nereye sattınız?
Bizim yani Müteahhitoğlu var. O, oraya verdik yani.
Müteahhite veriyorsunuz.
Evet. Yani Müteahhitoğlu yani firmanın ismi.
Ha, Müteahhitoğlu diye bir firmaya gönderiyorsunuz.
Evet.
Siz onlarla onlara verdiniz, onlara gönderiyorsunuz. Peki bu sene havuç fiyatlarından memnun muyuz? Korutuyor mu?
Var, memnun değiliz ya. Fiyatlar
Nedir şu anda piyasada fiyat?
iki yüz elli üç yüz arası ya.
Bu sizin satışınız mı, pazardaki fiyatı mı?
Bizim satışımız.
iki yüz elli üç yüz.
Evet.
Pazarda ne kadar şu anda havuç?
Pazarda bir lira civarında. Yani yiyen kişi bir lira.
Efendim bu kadar büyük zahmetlerle tarlalardan kaldırılan ve buraya gelen, çalışılan, paketlenen, sevk edilen havucun buradan sevk fiyatı iki yüz elli lira. Bu kadar emeğin karşılığı bu. Ama pazarda bir lira. iki yüz elli lira çiftçiye, yedi yüz elli lira aracıya. iki yüz elli kuruş çiftçiye, yedi yüz elli kuruş aracıya. Takdir sizin. Efendim havuç işleme tesisinden yaptığımız program burada sona eriyor. Çalışan kardeşlerimize kolaylıklar diliyoruz. Havuç işleme tesisinden ayrılıyoruz. Efendim kolay gelsin. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin. Sayın seyircilerimiz, Kaşınan bölgesindeyiz. Kaşınan bölgesinde e, kahvehaneler var. E, çiftçilerimizin birçoğu boş vakitlerini bu kahvelerde geçiriyorlar. E, buralarda sohbetler ediliyor. Ticari konuşmalar yapılıyor. E, oyunlar da oynanıyor. Şu anda köylülerimizle beraberiz. Kendilerinden e, günlük yaşamlarıyla alakalı, havuçla alakalı bilgiler alacağız. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Halil Yalçın, köyün sakinlerinden.
Halil Bey, e, şu anda bir kahvedeyiz. E, Kaşınan bölgesinde bir kahvedeyiz. E, boş vakitlerinizi mi burada değerlendiriyorsunuz?
Vallahi boş vakti pek olmaz milletin de işte oturup sohbet ediyor. Başka bir şey yok.
Sohbetler için buraya geliyoruz.
İşi için.
Ağırlıklı çalışıyoruz. Ticaretimiz yoğun.
İşte millet öyle tabii.
Şimdi biliyoruz, burada hep soruyoruz, herkesten öğreniyoruz. Burada havuç ön planda. Diğer ürünler de var tabii ki. Pancar var, onun yanında turp var. Bunları sizden dinleyeceğiz. Neler ekiyoruz efendim Kaşınan'da?
Vallahi işte İç Anadolu'da yetişen her şey ekilir. Havuç, turp, lahana, domates filan. Yani İç Anadolu bölgesine has ne varsa burada ekilir. Ama ağırlık havuç.
Ağırlık havuç. Havuç da bildiğimiz kadarıyla Türkiye'de çok öncü bir yer, Kaşınhanı. Ee, havucun e, şu anki pozisyonuyla alakalı bize bilgi verir misiniz? Pazardaki durumu nedir? Ne kadar üretim yapılıyor? Fiyatlar nedir? Çiftçi e, şu anki pozisyondan memnun mu?
Şimdi önce demeyelim de en fazla burada ekiliyor. Biz sonradan başladık. En şey Beypazarı. Hatta Ereğli bizden önce.
Hmm, evet.
Ama en ağ- şu anda ağırlık burada. Yani Türkiye'de.
Siz sonradan havuca başladınız ama şu anda en çok siz ekiyorsunuz.
En, en şey burada. En güçlü ekim, çok ekim burada yapılıyor.
Bir kişi ne kadar havuç eker tahmini ortalama olarak?
Vallahi ortalama üst üste altmış yetmiş dönüme gelse bin beş yüz ton civarında da yani. Ama bunun yanında beş bin ton üreten de olur. beş yüz ton üreten de olur. Ama ortalama bin bin beş yüz ton. Yani birim ya burada aile çiftçiliği biliyorsun. Öyle yani bir aile bin beş yüz ton civarında ortalama. Ha bu beş yüz ton üreten olur, beş bin ton üreten olur. Ya ufak tefek ekeni de sayma ya. Öyle yüz elli iki yüz ton eken onlar nadaysa alınmaz. Olay bu yani.
Peki burada üretilen havuçlar nasıl değerlendiriliyor?
Vallahi pazara gönderiliyor işte, ihracatsa gidiyor. Türkiye'nin her yerine gider bir. Artık Orta Doğu ülkelerine, Balkanlara, Romanya, Bulgaristan, oralara gidiyor.
Yani Türkiye'nin üretim, Türkiye'nin ihtiyacının çok daha fazlasını üretiyorsunuz, yurt dışına ihraç ediyorsunuz. Genelde Orta Doğu, Balkanlar e, bölgelerin tamamı.
Zaten başka yere de satma şansın yok yani. Nereye göndereceksin ki? Yani Orta Doğu, Balkanlar buralara satılıyor.
Peki burada bir birliğiniz var mı bu işleri organize eden?
Yok canım öyle. Herkes kendi çapında. Herkes kendi yapıyor.
Peki çiftçilerimiz tek başına bu ihracatı nasıl gerçekleştirebiliyor?
Çiftçiden ihracat yapan yok da bu şeyler tüccara veriyor, o gönderiyor. Çiftçiden kendisi mal gönderen yok.
Peki bu kadar geniş bir ticarette sizin devletten bir beklentiniz var mı?
Vallahi herkes devletten her şeyi bekler de işte <laughs> o ne yapabilir mi? <laughs> Beklemek şey yani herkesin adeti.
Yani mesela şu olsaydı daha iyi olurdu. Bizim gücümüz yetmiyor. Bunu devlet yapsaydı daha iyi olurdu. Biz daha iyi ticaret yapardık dediğiniz bir şey var mı?
Ya şimdi şöyle bir Türkiye'deki genel ticari alandaki genel sıkıntı burada da var. Çoğu mal verir parasını alamaz, çoğu satamaz bilmem ne ama bu kendi başına gelişen şeyler. Yani devlet illa şunu yapacak diye bir olay dünyada yok zaten, burada nasıl olsun. Ama bir şey olsaydı, bir fikir verseydi bilmem ne olsaydı olurdu ama olmadı. Ama şu anda çok da bir şeye ihtiyaç değil yani devlet ne yapar da.
Burada anladığım kadarıyla herkes kendi işini kendi yapıyor.
Evet öyle. Herkes.
Efendim köylülerimizle konuşmaya devam ediyoruz.